Dün akşam kırk sekiz ekranlarında yayınlanan Soruyorum özel programında Marmaris Deniz Ticaret Odası Başkanlığı'na aday Mustafa Yüce ve oda yönetimine aday Mert Dinçel, program sunucuları İlhan Barlas ve Mukbil Gülkokan'ın özel konuklarıydı. Yüce, niçin oda başkanlığına aday olduğunu açıklarken mevcut yönetimin odayı layık olduğu şekilde yönetemediğini savunarak Marmaris'in bir marka olduğunu ve Deniz Ticaret Odası'nın da bu markanın altında kaldığını söyledi.
Ee, Marmaris Deniz Ticaret Odası şu anki mevcut yönetimiyle sadece odasına çekilmiş, dışarıyla hiçbir işi olmayan, vatandaşın hiçbir işiyle ilgilenmeyen bir konumda. Onların ne sorunu var, ne gibi e, problemler var, hiçbir şekilde ilgilenmiyorlar. Sadece Marmaris Deniz Ticaret Odası üyelerinden aidat toplamak, imza atmak, bu gibi işler için sanki varlar. Bugün benim üyem Deniz Ticaret Odası'na gidiyor, azarlanıyor icabında. İçeride başkan odasına girmek istiyorlar, alınmıyorlar, kapıda bekletiliyorlar. Ben bunu karşısındayım.
Yüce, yaklaşan seçimlerle ilgili en çok hangi kesimin kendisini desteklediği hakkında da açıklamalarda bulundu.
Burada en fazla üye sayısı bizim Bozburun beldesinde var bu konuda. Ciddi bir destek ve bunların hepsi de gulet charter yapan arkadaşlar. E, Ben de onların desteğinin büyük bir kısmını almış bulunmaktayım. O yönde bakarsanız benim desteğimin büyük bir kısmı chartercılardan geliyor.
Yüce, Marmaris'te çevre sorunlarıyla mücadele etmek için de projeler geliştirdiklerini belirterek bu projeleri Soruyorum programında açıkladı.
İlk etapta şu anda e, Göcek pilot bölge olarak seçildi ve Turnepa'nın sıvı atık ve katı atık alma gemileri var. Maalesef bizim Marmaris tarafında, e, Hisarönü koyunda olsun, Bozburun taraflarında, Marmaris koylarında böyle bir uygulama şu anda yok. Bir insan yirmi beş litre su kullanabilir. E, kaç kişi var? on kişi. dört de personel on dört. E, senin tank kapasiten ne kadar, şu kadar, şu kadar sürede e, su basmak zorundasın diye bir süre veriyorlar size. Ama teknede bu olmuyor, dolabiliyor. Gününden önce dolabiliyor.
Evet.
E, biz bunu şöyle engelleyeceğiz.
Şimdi tabii
E, Turnepa'nın yaptırmış olduğu o gemilerden Marmaris'te bir tane düşünülüyor. Ve çevrecilerle konuşup belirli koylarda sıvı atık ve katı atık toplama merkezleri yapıp bu temin edeceğimiz gemiyle bunları günlük olarak çekmek.
toplatmak.
Deniz hata affetmez diyen Dinçel de denizcilikten eğitimin önemini vurgulayarak odanın yönetimine seçilmeleri durumunda denizci eğitimleriyle ilgili gerçekleştirmeyi düşündükleri projelerden bahsetti.
Şimdi hepinizin bildiği gibi denizde çalışan tüm personel ister gemici olsun ister zabitan sınıfında olsun belirli kursları almış olma zorunluluğu var. <clears throat> Bu kursların neler olduğunu, hangi kişinin hangi eğitimi alması gerektiğini Uluslararası Denizcilik Örgütü dediğimiz İ M O'nun belli standartları var.
Türkiye Cumhuriyeti de e, yapılan uluslararası anlaşmalarla bunları İ M O standartlarının hepsini kabul etmiş durumda. İ M O'nun belirlemiş olduğu müfredatlar teknelerde çalışacak olan personelle e, zorunlu olarak veriliyor. Özellikle zabitan sınıfında olan personelimizin bu beş temel kursa ilaveten alması gereken bir sürü kurs var. Bunlardan bir tanesi de arpa radar kursu. <clears throat> Bunun gibi bu kursları maalesef Marmaris'te alamıyorlar. Nereye gidiyorlar? İstanbul'a gidiyorlar. Nereye gidiyorlar? İzmir'e gidiyorlar. Nereye gidiyorlar? Mersin'e gidiyorlar.
Dinçel, oda üyelerinin şu anda borçlarını ödeyemediğini ve ödeyebilmek için de yeni kaynak arayışlarına girdiğini iddia etti.
Şu anda üyelerimiz borçlarını ödeyebilmek için yeni kaynak arayışı içerisindeler. Yani bankalardan kredi çekiyorlar. Banka kuyruklarındalar. Sırf borçlarını borçla çevirebilmek adına. Sayın Mengi de diyor ki her şey güllük gülistanlık. Ben de onun üzerine dedim. Bu tepkimi koydum. Dedim ki siz üyelerinizin, temsil ettiğinizi zannettiğiniz üyelerinizin ekonomik durumlarını bilmekten son derece uzaksınız. Nerede yaşıyorsunuz dedim. Hakikaten öyle.
Yüce, mevcut yönetimin hali hazırda yapmakta olduğu doğru işleri devam ettireceklerini, aynı zamanda daha da geliştireceklerini iddia etti.
Biz böyle bir olayın önünü kesersek bindiğimiz dalı kesmiş oluruz. Böyle bir şeyin önünü kesinlikle kesmeyiz ve daha da yapabileceğimiz ne varsa iyileştirme yönünden onlara da elbette ki yapacağızdır. Bu yönden hiçbir korkunuz olmasın. Yani genel
Yüce, seçimde oy kullanacak olan denizcilere seslenerek elinize dört yılda bir gelen bir fırsat geçti. Nasıl yönetilmek istiyorsanız düşünün, ona göre oy kullanın dedi.
Ben üyelerimden şunu istiyorum. Ellerine dört senede gelen bir fırsat var. Bu dört senede bir geliyor. Nasıl yönetilmek istiyorlarsa, düzgün, şeffaf, dirayetli, tuttuğunu koparan, üyeleri için çalışacak, onların menfaatlerini her platformda koruyacak bir yönetim istiyorlarsa bizi seçerler. Tercih kendilerinde.